Manşete hoş geldiniz. 19 Aralık 2024 günlerden Perşembe ve Esad'ın sarayında BBC'ye ilk röportajı verdi. HTŞ lideri El Şaraa yeni adıyla, daha doğrusu asıl adıyla Ahmet Hüseyin El Şaraa. El Kobani, El Kolani gitti. Birazdan Kobani'ye geleceğiz. El Kolani veya Golani gitti. El Şaraa geldi. Bu önemli. Bir şey söylediği yok. Yani diyor ki işte Afganistan olmayacağız diyor. Biz diyor Taliban değiliz diyor. Taliban farklı biz. Şimdi bu grupların içine indiğinizde evet doğru söylüyor. Yani IŞİD biz Taliban değiliz der. Taliban biz IŞİD değiliz der. O HTŞ değiliz der. O Hizbullah değiliz der. Baktığınızda öyledir. Elbette dini veya İslami tabanlı örgütlerdir bunlar. Veya o ideolojiyle şekillenmişler, bugünlere gelmişlerdir. Her neyse kurulmuş ya da kurdurulmuşlardır. Fakat farklı mezhepler söz konusudur, farklı ekoller söz konusudur, farklı teviller, farklı yorumlar söz konusudur, farklı ne bileyim fetvalar söz konusudur. Bir bu. Kendi aralarında gerçekten farklıdırlar. Yani ben HTŞ'nin gerçekten Taliban olmadığını düşündüğünü varsayıyorum. Aynı şey IŞİD için de geçerli. Yani HTŞ lideri biz IŞİD değiliz filan diyebilir. Fakat bu geçmişte beraber hareket ettiklerini veya ne bileyim o örgütte çalıştıkları gerçeğini falan ortadan kaldırmaz. Ama zaman içerisinde ekol farklılıkları olur, yollar ayrılır, kulvarlar değişir filan. Yani olaya çok boyutlu bakmaya çalışın. Biz Afganistan olmayacağız, biz Taliban değiliz, biz çok kültürlü bir ülkeyiz. Suriye bir Afganistan değil, burada çok farklı gruplardan insanlar var diyor. Ülkenin ne durumda olduğunun farkında, yani ülkenin yıkıldığının da farkında. Esad rejiminin muazzam bir enkaz bıraktığının da farkında, ekonomik ve sosyal olarak. Ama ülkenin çok kültürlü, çok dinli, çok mezhepli olduğunun da farkında. Bunların hepsinin farkında. Mesela kadınlarla ilgili bir soruda İdlib'de biz üniversite kurduk, 8 senedir var orada, %60'ı kadın dedi. Tamam da sizinle fotoğraf çektirmek isteyen bir kadına başını ört dedin. Bunun görüntüsü var. Yani bu orada bir işaret. Hani yaşam biçimine saygılıyız diyor ama orada kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyen bir kadına şu anda HTŞ'nin ve yani de facto, BBC öyle diyor, de facto lider, yani fiili lider, ülkenin fiili lideri konumundasın, başını ört diyorsun. Yani bu bir soru işaretidir ve zaten geriye doğru genetik kodların belli, ileride de ne olacağını göstermesi yönüyle önemli. Tehdit değiliz kimse için diyor. Alkol konusunu iki kere sordu BBC muhabiri üst üste.
Çünkü önce alkolle ilgili, alkol tüketilmesi veya işte ne bileyim içki içilmesi konusunu sordu. Buna işte biz dedi yaşam biçimine saygılıyız, İdlib'de üniversite kurduk, kadınların %60'ı kadın falan dedi. Sonra üsteledi BBC muhabiri alkol konusu diye. Bu konularda konuşamam. Çünkü bunlar yasal konular. Bu konuda hukuk uzmanları karar verir falan diyerek topu oraya attı. O konuda ne desin? Yani geçmişini, inancını ya da ne bileyim uygulamalarını inkar edecek veya reddedecek değil. O konuda da çok fazla ne derler? BBC muhabirine söyleyeyim, iyimser olmamak lazım. O da durumun farkındalar zaten. Esad'ın sarayında görüntüler tekrar ve tekrar dönüyor. Özellikle tutuyorum. Esad'ın sarayında, arkadaki saray Esad'ın sarayı görüyorsunuz. Bu sarayda BBC'ye bir röportaj veriyor. Yani bu yönüyle de önemli. Tamam, daha önce CNN'e konuştu, başka yerlere de konuştu ama bu yönüyle önemli. Ve tabii elbette HTŞ'nin özellikle şu son operasyondaki rolü konusunda arkada İngiltere kodları, Birleşik kodları arayanlar için de bir malzemedir bu. Yani devlet zaten Birleşik Krallık bunu tanımayı olmasa da terör örgütü listesinden çıkarmayı değerlendiriyor ve BBC gitti, kamu yayın kuruluşu. Tamam, her ne kadar kamu bizlerin de her yıl ödediği fonlarla BBC milyarlarca sterlinlik bütçesini çekip çeviriyor. Fakat bir yönüyle de BBC'de İngiltere'deki müesses nizamın da bir yönüyle de sesi soluğudur. İngiltere'deki müesses nizam Londra istemese BBC muhabiri gidip Esad'ın sarayında HTŞ lideriyle röportaj yapamazdı. Şimdi ülkede çok facia, şimdi Türkiye'ye getiriyorum sizi, çok facia bir karar alındı. Ağırlaştırılmış müebbet alan Atatürk Havalimanı saldırısı 2016, 6 IŞİD mensubu tahliye edildi. Şimdi Atatürk Havalimanı saldırısının pek çok boyutları var. Öncesinde de IŞİD saldırıları, başka terör saldırıları vardı ki zaten 15 Temmuz'a öyle gelindi. 15 Temmuz'da terör tatbikatı var denerek askerler kışlalarından çıkarıldı. Erlere böyle söylendi, askeri öğrencilere böyle söylendi ve herkes terör tatbikatı var zannediyordu. Neden? Çünkü daha 15 gün önce 28 Haziran 2016'da Atatürk Havalimanı'nda IŞİD üyesi 3 kişi kendini patlattı ve 45 kişi hayatını kaybetti. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu toplumda gerçekten tansiyonu yükseltmiş ve bütün hassasiyet ayarlarını da artırmıştı. Ondan dolayı da 15 Temmuz'a gelinirken zemin hazırdı. Bu işin bir yanı, kapa parantez. Şimdi bu kişiler Haklarında 46'şar kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildiği halde tahliye edilmişler. Şimdi detaya girmeyeceğim. Dava nedir, geriye doğru süreci filan. Bu yayının konusu o değil. Bu yayının konusu hangi zihniyetin Türkiye'de iş tuttuğunu göstermesi yönüyle önemli. Öbür tarafta dün daha İçişleri Bakanı açıkladı. Kendi halinde insanları evlerinden topluyorlar mesajlaşma uygulamasıyla, bankadaki para hareketleriyle, neyse 3 kuruş 5 kuruş. Burada eli kanlı canileri bırakıyorlar olayı var. Ayrıca da HTŞ paralelinde bakın İbrahim Kalın'ın HTŞ lideriyle Ahmet Hüseyin Eşşara onunla Şam'da turlaması, direksiyonda HTŞ lideri var. Ki HTŞ liderinin kodları da IŞİD, El-Kaide. Evet. Tam da bunun üzerine daha haftası dolmadan tabir yerindeyse IŞİD sanıkları tahliye edildi. Medya böyle gördü. Yani işte saldırının faili değiller, örgüt üyeliği ve örgütün finansmanından yargılanıyorlar falan gibi gerekçeler üretilmiş ama 8 sene sonra yani neden bugün, neden şimdi? Ve 8 yıl sonra mı fark ettiniz bunu? Bunları sormanın manası yok. Yani gerçekten manası yok. Gerekçe hakkaniyete uygun adil bir cezaya hükmedilmesi gerekirken yetersiz gerekçeyle teşdidin derecesinde hataya düşülerek fazla ceza tayin edilmesi. Laflara bakın nasıl süslü. Buluyorlar ama yani. TR724 Yargıtay 3. Dairesi çok bulmuş cezayı ki bu AYM kararlarını tanımamasıyla ünlü bir daire. TR724'ün altını çizdiği konu önemli. Yani tetikçi bir daire. Ne istenirse o konuda hukuki metin döşenen daire. Yani zaten Türkiye'de özellikle son 10-12 yıldır yargı egemenlerin insanları ezmesi üzerine hukuk üretmekle veya hukuki maddelerden karar, metin, iddianame üretmekle meşgul. Tam anlamıyla tabir budur. Tam anlamıyla karşılığı da budur. Şimdi No Haber'de Alican Uludağ bunu bu şekilde vermiş. 46'şer kez ağırlaştırılmış müebbet alan IŞİD'ciler tahliye edildi filan. Ve dezenformasyon merkezi denen, dezenformasyonun merkezi esasen, yani dezenformasyonla mücadele değil, dezenformasyonun merkezi Fahrettin Altun'un başında olduğu merkez, hayır efendim öyle bir şey olabilir mi? 6 sanık 8 yıldır tutukluydu zaten, örgüt üyeliği ve örgütün finansı gibi suçlardan yargılanıyorlardı. Kaldıkları süre verilecek cezaları karşılama ihtimali bulunduğundan falan diyor.
Ya nasıl bir çarpıtma, nasıl bir yalan. Kendi yaptıkları haber ortada ki Ali Can Uludağ onu koymuş. 45 kez ölüm için 45 ölüm için 45 kez müebbet. Haberim sonuna kadar doğru diyor Ali Can Uludağ. No Haber'deki haberi kastederek. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi maalesef halkı yanıltıyor. Açık açık yalan bilgi veriyor. Tahliye edilen sanıkların 5'i doğrudan katliama ortak olmaktan yargılandı. 45 kişinin ölümünden ve anayasayı ihlalden 46'şer kez her bir kişi için bir kez olmak üzere ağırlaştırılmış müebbet aldı. Eski adıyla idam. Alın bakın devletin ajansının zamanındaki haberine. Bu 5 kişi üyelikten ceza almadı. Anadolu Ajansı haberinde tahliye edilen 5 sanığın isimleri ve cezaları açık açık yazılmış diyor ve haberi de koymuş. Ama işte devletin terör tanımı değişiyor. Devletin içerideki yargılamalara bakış açısı değişiyor. Dün terör dediğine bugün demiyor. Ki zaten IŞİD eylemlerinin olduğu IŞİD'in Türkiye'de halen de cirit atıyor. Halen cirit attığı dönemde de zaten bu işlere yol verilmişti. Bakınız Ankara katliamı 2015 ve devam eden bir yıl boyunca 15 Temmuz'a kadar arkası arkasına katliamlar. Sonra birden kesildi tabii. Niye? Maksat hasıl olmuştu. 15 Temmuz geliyordu ve ona zemin hazırlamak gerekiyordu. İlk başta söylediğim cümleyle bağladım. Ki arasındaki detaylar da önemli ama ilk ve son cümle zaten her şeyi gözler önüne koyuyor. Şimdi Mustafa Okumuş zaten kitabın ortasından yazmış. Emniyet amiridir. Bu konuları bilebilecek durumdadır. İbrahim Bey'in, İbrahim Kalın'ı kastediyor. İbrahim Bey'in HTŞ makam arabasıyla attığı Şam turunun ilk faturası erken geldi demiş. 15 Temmuz'dan 3 hafta önce havaalanına basıp 46 vatandaşımızı Kalaşnikov'la tarayarak öldüren 6 IŞİD militanı yargılamanın bozulması bahanesiyle serbest bırakıldı. Hüdapar Erdoğan tokalaşmasından sonra da domuz bağı ve enseye tek kurşun yöntemiyle adam öldürdükleri için ağırlaştırılmış müebbete hükümlü 200 civarında Hizbullah militanı benzer gerekçeyle serbest bırakılmıştı. Dünyada örneği yok demiş, gerçekten de öyle. Şimdi dönelim. Bu biraz evvel de getirdim. Türkiye bodoslama Suriye'ye girdi, Şam'a daldı, bir numaralı yetkililerini gönderdi. Dışişleri Bakanı, MİT Başkanı falan. Millet alt düzeyde diplomatik temasla işi götürmeye çalışıyor veya kapalı devre. Fotoğraf falan da yayınlamıyor. Bunlar böyle direkt gittiler. Görüntü mörüntü verdiler. Adamın kullandığı arabayla şehir turu attılar falan. Şimdi Yeni Şafak da onu örtmeye çalışıyor. Şam'a diplomatik akın. Bak İngilizler de gitti, şunlar da gitti, bunlar da gitti. Niye? Trump depremi yaşanıyor şu anda Ankara'da. Trump. Geliyorum oraya. Şimdi ondan önce Kuzey Suriye'de gerçekten durdurulamaz bir harekat var. Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm çabaları diplomatik, askeri ne derseniz durdurmaya yetmedi ve birincil olarak bu konu Şam'ın konusu dedi. HTŞ'nin üzerine attı Hakan Fidan ama konu çok öyle değil. Bizim müdahil olmamıza gerek yok falan filan diyor ama Türkiye'nin 16 ila 18 bin askeri olduğunu AKP sözcüsü Ömer Çelik dün açıkladı veya evvelki gün.
Milli Savunma Bakanlığı ayrıca Amerika'nın Menbiç'te ateşkes açıklamasını da reddetmiş. Dil sürçmesi. Menbiç dediğiniz yer Fırat'ın batısı. Yani orada bir ateşkes sağlandı. Taraflar boşalttı, iddialarından vazgeçtiler. Fırat bir sınır olarak kabul edildi. HTŞ ile Suriye Milli Ordusu'yla Kuzey Suriye'deki, daha doğrusu artık Kuzeydoğu Suriye'deki SDG güçleri arasında, Kürt güçleri arasında. Fakat gel gelelim Türkiye oyun bozanlık yapıyor ve bunu dinlemiyor. Tam anlamıyla. Almanya Dışişleri Bakanı da demiş ki işte Kürtler Suriye'deki kalıcı barış sürecinden dışlanmamalı falan filan. Kürt siteleri de almışlar, bunu koyuyorlar. Çünkü işlerine yarayacak her şeyi kullanıyorlar ama yani Alman Dışişleri Bakanı'na kalmayın arkadaşlar. Yani İsrail'le ilgili demeçlerine bakın geçin. Şimdi El Cezire'ye verdiği mülakatta Türkiye diyor Kuzey Suriye'de TSK SM Suriye Milli Ordusu ortaklığında önemli bir harekata hazırlanıyor. Doğru mu? Birkaç kere de soruluyor. Buna hayır demiyor, reddetmiyor. Yaklaşan taarruzu kesin bir dille reddetmiyor. Yok böyle bir şey demiyor. Yani zaten halihazırda saldırılar devam ediyor, tahkimat devam ediyor ve belli ki bir harekat kapıda. Yeni Yaşam'ın manşeti DAEŞ başaramadık IŞİD, işte DAEŞ, herkes farklı bir kelime kullanıyor. Sıra sahibinde mi diye sormuş. Türkiye DAEŞ'i yenilgiye uğratan direnişin sembolü Kobani'ye saldırı hazırlığında demiş. Gerçekten de öyle. Şimdi endişelenmeli değil miyiz? Aslında zurnanın zırt dediği yer burası. Trump'ın 3 gün önceki açıklamaları doğru okunmadı. Erdoğan güçlü lider, cesur lider, bilmem Türk ordusu çok güçlüdür falan gibi laflar alındı. Adamın araları, yani satır aralarında söylediği şeyler atlandı. Yani o satır aralarındaki lafları yedirmek için arada zaten cesur lider, Türkiye güçlü lider, biz onunla çok iyi anlaşıyoruz falan dedi. Arada okşuyor, sonra da batırıyor. Böyle bakmak lazım. Endişelenmeli değil miyiz? KJD'de cevabını verdim. Endişelenmeliyiz. Bakın bu işin arkasında Türkiye var dedi. Suriye operasyonu. HTŞ'nin Şam'a oturması. Ve sen de daha 3 gün sonra hemen gidip Dışişleri Bakanı ve Milli İstihbarat Başkanı'yla adamı kutsadın. Yani teyit ediyorsun görüntülerle, açıklamalarla da. İçeride de bir fetih havası. Zaten 27 Kasım'dan itibaren bütün Erdoğan basını fetih şeyine girmişti. Psikolojisine veya sürecine girmişti. Neyse, propaganda merkezi öyle işliyordu. Devamla Erdoğan nicedir bunu istiyordu ve elde etti diyor. Yani bunun geriye doğru stratejik bir hedef olduğunun altını çiziyor Türkiye açısından. Türkiye'nin yıpranmamış bir ordusu var diyor. Yani savaşa hazır olun. Yıpranmamış bir ordunuz var, hadi bakalım. Sağda solda herkes yıprandı. İsrail yıprandı. İsrail'i kastediyor. İsrail yıprandı. Suriye zaten alt üst oldu. İran kağıttan kaplanmış. Türkiye taze güç. İhtiyacımız var Türkiye ordusuna. Enteresan.
Dostane olmayan bir devralma gerçekleşti diyor. Dün de altını çizmiştim, bir kere daha altını çiziyorum. Yani Türkiye yanlış bir şey yaptı ama diyor yani işte devraldı. Dostça değildi bu diyor. Unfriendly kelimesini özellikle kullandı. İngilizce'deki tabiriyle söyledim. İngilizce kelimeleri yayınlarda kullanmayı sevmem ama daha iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Türkiye Suriye'nin anahtarını elinde tutacak diyor. Yani yıllardır hedefliyordu. Arkasında o var. Yaptı. Büyük de bir ordusu var ama yıpranmamış. Savaş tecrübesi yok henüz. Girebilir. Taze. Anahtarı elinde tutacak. Yani bundan sonra da devam. Bundan sonra da devam. Yani o götürecek. Biz yokuz. Ki onu söylüyor zaten. Olayların Amerika'yı ilgilendiren tarafı yok. Bizim savaşımız değil. Akışına bırakalım. Akışına, Türk ordusuna bırakalım. Endişelenmeli değil miyiz? Evet. Ateşe attı? Evet. Siz aradaki böyle süslü lafları çekip bu laflara baktığınızda gerçek açıklama budur. Doğru açıklama budur. Bunu zaten Ankara çok tedirgin oldu. Ömer Çelik'e açıklama yaptırdılar şuna buna, şimdi basın kendine göre bir şey söylüyor. Fidan da El Cezire'ye verdiği röportajda bunun altını çizmiş. Türkiye'nin dostane olmayan bir işgali olarak nitelendirmesine Trump'ın bu diyor ele geçirme değil, eğer bir ele geçirme varsa bu Suriye halkının iradesinin ülkeyi ele geçirmesi filan. Yani hangi Suriye halkı ya? Geçeceksin onu yani. Sallıyor işte. Ama bir rahatsızlık var. Şimdi D8 zirvesi dolayısıyla Erdoğan şeydeymiş, Mısır'daymış. İşte burada da son Mısır başkanıyla fotoğrafını getirelim. Yeni yeni düştü birkaç dakika önce. D8 ben Erbakan takip ettim yani 2-3 sene Refah Partisi. O zaman başbakandı. Başbakanken 1996-97 yılları 28 Şubat sürecinden hemen önceki aylar D8'i kurdu. Yani İngilizcesi Developing Eight. Yani gelişmekte olan 8 ülke. Bu gelişmekte olan ülkeler de hala gelişmekte. Yani bir türlü 100 yıl geçer gene gelişmekte olmaya devam ederler. Neyse. Bunlarla ilgili bir işbirliği örgütüydü. Hemen toplantı yaptı, bilmem ne zirve falan. Çok büyük bir heyecan oldu falan filan ama yani arkasının gelmeyeceği belli olan bir şeydi. Erdoğan da bunu kullanıyor. Yani hedefleri nedir, amaçları nedir, uluslararası alandaki sesi nedir? Bir rutin toplantısı bile yok. İşine geldiğinde toplanıyor filan. İşte Türkiye toplantıya çağırıyor, toplanıyor. Türkiye var, Bangladeş var, Mısır, Endonezya, İran, Malezya, Nijerya, Pakistan filan. Geçeceksiniz. Şu anda zaten tek başına konjonktürel olarak hangi çerçevede bir araya gelelim arkadaşlar? Ha bizim D8 vardı, o çerçevede yapalım. Aynen budur. Bakalım ne olacak. Fakat bu ortadaki iki lideri önemseyin. Çünkü her ikisi de biri Arap Baharı'ndan çıktı, ülkede darbe yaptı. Öbürü de Arap Baharı'ndan dolayı Gezi'yi bastırdı ve Arap Baharı kabusu. Ve şu anda Arap Baharı'ndan çıkıp darbeyle lider olan Sisi Mısır'da aman ne oluyor bu Suriye'de esen yeni rüzgar bizi de altına alır mı falan gibi endişe ediyor. İsrail yukarıda astı astı kesti kesti yürüyor. Batı desteğiyle aman falan şeyinde güvenlik, istihbarat sürekli toplantı üstüne toplantı yapıyor.
Hemen yanındaki Erdoğan da aynı biçimde. Korku, kabus, yeni bir Arap Baharı mı? Arap Baharı'nın 2024-25 versiyonu mu? Böyle bakın, yanılmazsınız. Zelenski demiş ki Ukrayna'nın Rus işgalindeki topraklarını geri almak için askeri gücü yok. Bize daha çok asker, daha çok silah, neyse lojistik, füze, neyse artık elinizde ne varsa verin diyor ama son bir ay. 20 Ocak'ta Trump başlıyor. Bakın gündem bu. Yani belediye borçlarının %93,5'u AKP'den olduğu halde CHP'li belediyelere haciz işlemi başlatmış değil mi? Böyle. Başınızdaki çete bu. IŞİD'den alın buraya getirin. Muhalefet ne yapıyor? Muhalefet lideri kıraathane açıyor. Muhalefet lideri ajandasını hiç bozmuyor. Her gün 5 yerde konuşuyor. Alakasız alakasız toplantılar. Normalleşme. Hayrola? Ne oldu? Nereye gitti normalleşme? Ben de soruyorum. Evet, giriş görüntülerimizle bağlayalım. Çok önemli bir süreçten geçiliyor. Kazananlar ve kaybedenler yer değiştirebilir. HTŞ lideri de yer değiştirebilir. Türkiye'de yer değiştirebilir. Çok dikkatli olmak lazım. Türk ordusu çok yıpranmadı. Yıpranmamış bir ordusu var. Lafları Trump'ın önemli. Altını çizelim. IŞİD. Ankara Şam'la anlaştı, katilleri saldı. Tek kelimeyle böyle. Katliam sanığı IŞİD'ciler tahliye edildi. Bütün bu gelişmeleri alt alta okursanız endişelenmeli değil miyiz sorusuna cevap verirsiniz. Evet, bence endişelenmeliyiz. Diyor ve bir manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.